Bu haritanın üzerinde her ülkenin sınırı belli. Bazıları tartışmalı, bazılarını kimse tanımıyor ama yine de belli. Bu haritadaki tüm ülkelerin bu sınırları nasıl çizdiğine dair bir hikayesi var. Komşularıyla savaşları, bağımsızlık mücadeleleri, ünlü liderleri ve herkesin anlatmaya doyamadığı bir kahramanlık hikayesi var. Ama bir ülkenin hikayesi diğerlerinden çok farklı. Çin'in hikayesi çok yeni ve sınırları durmadan değişiyor. Bu ülkede insanlar sürekli izleniyor. Herkesin bir vatandaşlık puanı var. Bu denizde sular ısınıyor. Dünya Tayvan'la Çin'in arasında çıkacak bir savaştan korkuyor. Çin bugün dünyanın en güçlü ikinci ülkesi ve bunu yapabilmek için çok çalıştılar. Hala da çalışıyorlar. Güney Çin denizinde onlarca yapay ada inşa edip her geçen gün sınırlarını genişletiyorlar. Haritadaki Çin böyle görünüyor. Ama aslında bu büyük bir yanılgı. Çin aslında bu kadar. Çin kendisinin haritada böyle görünmesi için trilyonlarca dolar harcadı. Hala da harcamaya devam ediyor. Ve daha da korkutucu olanı yaptıkları her şey işe yarıyor. Tamam, videoya geçmeden önce bizim de tıpkı Çin gibi sınırlarımızı genişletmemiz gerekiyor. Ama bunu onlar gibi trilyonlarca dolar harcayarak değil, ücretsiz, sadece tek bir tıkla yapacağız. Biliyorsunuz bu sene bitmeden sınırlarımızı 100.000 aboneye genişletme hedefimiz var. Bunun için tek yapmanız gereken şey abone olmak ve videoyu beğenmek. Kanalımızın sınırını biraz daha genişlettiysek şimdi Çin'in neden bu kadar büyük bir ülke olduğuna bakalım. İlk öğrenmemiz gereken şey bir Çin efsanesi. Bu efsane şu: Xi Jinping'e göre Çin tam 5000 yıldır var olan büyük bir ülke ve ona göre 1840'ta Avrupalılar gelip Büyük Çin'i parçaladı. Ve şimdi Xi Jinping onlara yeni bir hedef veriyor. Yeniden savaşıp Büyük Çin'i kurmak. Hemen hemen her lider kendi ülkesi için böyle bir hikaye yazabilir. Şu an bu efsanenin sizin için hiçbir şey ifade etmediğini biliyorum. Ama yanılıyorsunuz. Çin bu efsaneyi hayata geçirebilmek için ülkedeki birçok şeyi değiştirdi. Ama bu değişiklikleri anlayabilmemiz için biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Çin kültürü aslında binlerce yıldır var. Bugün Çin böyle görünüyor. Ama tarih boyunca böyle göründüğü dönemler de oldu. Bu bölünme zamanlarında çok kötü şeyler yaşandı. Ölüm, kıtlık, salgın hastalıklar, savaşlar. Kısacası Çin tarih boyunca büyük bir kaosun içindeydi ve bu kaos binlerce yıl boyunca devam etti. Xi Jinping de tam olarak bunu anlatıyor. Çin'in birlik olduğu zamanlarda dünya teknoloji, matematik, sanat gibi konularda çok ilerledi. Yani bizi şuna inandırmaya çalışıyor. Çin birlik içinde olursa dünya ilerler ama Çin bölünürse dünya kaosa sürüklenir.
Tarihlerimizi 1700'lere çekelim. Avrupa'da moda bir akım vardı. Emperyalizm. Avrupa sınırlarını genişletti. Birçok ülkenin kaynaklarını sömürdü ve bunu hepsi yaptı. İngilizler, Fransızlar, Portekizler, Hollandalılar, hatta Japonlar bile. Ve aynı tarihlerde Çin bir kez daha bölünmüştü. Çin'deki bu bölünme direkt Avrupa ile ilgiliydi. Yani o moda kelimeyle emperyalizm. Çin medyası bu karikatürü sürekli kullanır. Karikatürde Avrupalı devletler Çin'i bir bıçakla bölerler. Bu bölünme Çin'de bir travma yarattı. Avrupalılara düşman oldular ve kendilerini değiştirdiler. Bu dünyada hayatta kalmak istiyorsan oyunu kurallarına göre oynamalısın. Kurtlar Vadisi repliği gibi olduğunun farkındayım ama tam olarak Çin böyle düşündü. Çin kendisine bir program belirledi ve bu programın 3 başlığı vardı. 1. Sınırlarını belirle. 2. Milliyetçiliği yay. 3. Diğer kültürleri asimile et. Bu üç başlık aslında Avrupalıların oynadığı oyunun ta kendisiydi ve bir şekilde işe yarıyordu. Tamam, şimdi hızlıca ilerleyelim ve 1900'lerin başına gidelim. Bu tarih Çin'de komünist devrimin başlangıcıdır. Bu komünist liderler halka hep aynı şeyi anlattılar. Bölündüğümüzde güçsüzleşiyoruz. Bölündüğümüzde Avrupalılar bizi sömürüyor ve sonra Xi Jinping'in 2022'de anlattığı efsaneyi yarattılar. Çin'in aslında her zaman birleşik büyük bir ülke olduğu efsanesini. Çin 70 yıldır bu projeyi uyguluyor. Merkezi bir otorite tarafından yönetilen büyük bir imparatorluk yaratma projesini. Bunun için ilk önce Çin'in zenginleşmesi gerekiyordu ve bunu başardılar. Bu grafik Çin ekonomisini gösteriyor. Grafiğin ne kadar hızlı yukarı çıktığına bakın. Çin bu zenginleşme sayesinde haritada böyle görünüyor. Ama aslında böyle değil. Çin'de 50'den fazla farklı etnik köken var. Bu ülkede birçok kültür ve birçok dil var. Çin hepsini haritada bir arada tutuyor. Ama aslında bu kadar basit değil. Mesela Sincan Özerk Bölgesi. Burası Çin'e ait ama Çin'le hiçbir alakaları yok. Buradaki halk Türk ve Müslüman. Buradaki her şey İstanbul'a benziyor. Çin'e değil. Burada günde 5 kez ezan okunuyor. Sincan daha önce 2 kez bağımsız bir cumhuriyet olmuştu. Ama Çin yarattığı bu efsane için Sincan'ı kendisine kattı. Bunun aynısını Tibet'te de yaptılar. Tibet Türkiye'nin neredeyse 2 katı kadar büyüklükte. Burası da Pekin'e hiç benzemiyor. Kendi dilleri, kendi kültürleri ve kendi tarihleri var. Çin kendisinin yarattığı bir efsane için bu iki bağımsız yeri ilhak etti. Şimdi ise başka bir şey yapıyorlar. Bu iki yeri Pekin'e benzetmek için bir sürü şey yapıyorlar. Mesela Tibet'teki okullarda eğitim artık Çince veriliyor. Ya da Sincan'daki camiler geleneksel Çin mimarisine uygun olmadığı için yıkıldı. Ve Çin kendi istediği gibi görünen camiler inşa etti. Bu çok karanlık biliyorum ama dahası da var. Sincan'daki Türkler toplama kampına götürülüyor ve bu toplama kamplarında onları Çinli olmaya zorluyorlar. Bu insanlar 100, 1000 ya da 10.000 kişi değil, milyonlarca. Sincan'ın her yerinde polis noktası var. Herkes kameralarla izleniyor ve gün geçtikçe her şey daha da kötüye gidiyor.
Bununla ilgili bir grafiğe bakalım. Çin'in Sincan'daki güvenlik harcamaları 2008'de 1.1 milyar dolardı. 2017'de 4.4 milyar dolar oldu ve 2018'de 9.8 milyar dolara çıktı. Her geçen yıl buraya akıtılan para artıyor ve aynı orantıda buradaki özgürlük azalıyor. Peki asıl soruya gelelim. Neden? Çin neden bunu yapıyor? Çin neden haritada bu kadar büyük görünmek istiyor? Bunun iki nedeni var. Para ve coğrafya. Sincan bölgesi Çin'in ürettiği pamuğun %90'ını üretiyor. Bu kadar da değil. Çin enerji ihtiyacının bir kısmını bu bölgeden karşılıyor. Sincan bölgesi Çin ekonomisi için çok önemli. Ama asıl önemi jeopolitik konumu. Sincan bölgesi Çin'in 6'da 1'i kadar büyük. Konumu nedeniyle Çin için dünyaya açılan bir kapı. Çin, Sincan bölgesi sayesinde Pakistan'a ve Hürmüz Boğazı'na ulaşabiliyor. Hürmüz Boğazı'nın ne kadar önemli olduğunu daha önce konuşmuştuk. Bu jeopolitik önemin aynısını Tibet için de söyleyebiliriz. Tibet, Hindistan ve Çin arasında bir doğal sınır oluşturuyor. Üstelik Tibet dünyadaki en büyük tatlı su kaynağına sahip. Dünyanın sürekli bir su savaşı çıkacağını konuştuğunu unutmayın. Ve şimdi Tibet'in ne kadar önemli olduğunu bir kez daha düşünün. Üstelik Çin bu iki yeri Kuşak Yol projesi için de kullanıyor. Son söylemek istediğim şey şu. Çin haritada bu kadar büyük görünüyor. Ama aslında böyle bir yer değil. Çin'in böyle görünebilmesi için milyonlarca insan acı çekiyor. Üstelik bu acı çeken insanlar herhangi birileri değil. Türkler.